üç, iki, bir.
Ya şaka oğlum bu.
Açın lütfen.
Ay bu ne? <laughs> Ay bu <laughs> Ay inanmıyorum.
E, ne oldu? Beğenmediniz mi? Sizin alışverişleriniz, alışverişlerinizde birazcık değişiklik yaptım çünkü gerçekten hani bütünde birbirini tamamlamıyordu. E, ve farkında değilsiniz ama sevdiğiniz renkler, işte bakın buradaki hardal renkleri ve ihtiyacınız olan ahşap tonları.
Ay hayır. İstemiyorum. Lütfen benim eski eşyalarımı, her şeyimi getirin.
Siz, siz.
Gerçekten lütfen her şeyi iptal edelim. Ben yaşayamam böyle bir yerde. Bülent beğendim, bir şey söylesene.
Ben şoktayım.
<laughs> Ben şoktayım.
Ben sinirden ne söyleyeceğimi bilmiyorum, inanın.
Yok ben...
Ben yaklaşamam oraya, oturmak istemiyorum.
Yani bir oturun. Yani en azından bakın şöyle yapalım.
Gerçekten çıkmak istiyorum şu anda buradan.
Hayır kabul etme. Bakın bu sizin annenizin değil miydi şey hediyesi?
Hayır. Evet, o benim de lütfen.
Bütün eşyalar sizin.
Benim bütün eşyalarımı, hayır ben hepsini alıp gitmek istiyorum artık. Döndüğümde lütfen eskisi gibi olsun istiyorum. İstemiyorum yani. Yani benim eski eşyalarım, Bülent bir şey söylesene Allah aşkına.
Ya ben de bıktım ya. Ben de her zaman tasarım yapmak zorunda mıyım? Yani ben gece gündüz yatmayayım, ailemden çocuklarımdan uzakta kalayım, hep tasarım yapayım. Başkaları mutlu. E benim mutluluğum ne olacak?
Bu şaka canım, bu şaka oğlum.
Ben de böyle bir tarz seviyorum yani. Olmaz mı?
Benim dediğim çok spesifik bir beğenmeme değil zaten. Böyle şeyi hatırlıyorum. Biri görüyor, adam beğenmiyor yani böyle. Hmm, falan yapıyor.
Olmaz mı?
Hayır lütfen senin bir Allah aşkına yani
O çok komik bir şey.
Yok.
biraz akıl var, mantık var. Benim eşyalarım mı bunlar mı?
Bilmiyorum ben arkadaşlar ben bir nefes almam lazım kusura bakmayın. Biraz sohbet edin. E, beni ondan sonra çağırın. Ben e, burada bulunmaz.
Dünyanın şimdi düşünün ki burada onca kişinin emeği var.
Ya hiç emek falan umurumda değil. Ben istemiyorum. Lütfen benim eski eşyalarımı eski haline getirin benim evimi derhal. Lütfen.
Çok fevri ve anlayışsız davranıyorsunuz ama.
Ben sinirli bir insanım artık, tahammülüm yok benim bazı şeylere.
Siz bilirsiniz.
Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Pembe istiyorsa ev sahibimiz duvarları boyayalım tekrar.
Hayır ben boya falan istemiyorum lütfen.
Bir çıktıktan sonra her şeyi yaparlar.
E bizim elimizden gelen bu dünyanın.
Bülent lütfen şu boyanın içine çıkarıp atar mısın lütfen?
O zaman ben
<laughs> Ona sinirlendim.
Ben istemiyorum artık.
e, şöyle yapalım arkadaşlar. Yönetim kurulu başkanı da gelmiş. Bekleyin lütfen.
Bence de bir zahmet gelsinler.
Buyurun, buyurun Suzan Hanım buyurun. Evet, yönetim kurulu başkanımız.
Aa, merhaba.
<laughs> Merhaba. Tanıyor musunuz?
Evet.
Efendim kim?
Ee,
Suzan Hanım ev sahibi, ev sahibi. Kendileri